Şimdi iki, iki yardımcı köpeğimle geldim. Şimdi ne yapacaksın? Ne mi yapacağım? Ben ne yapacağımı biliyorum. Ne yapabilirsin ki Karabaş? Ve bu sefer seni öldüreceğim. Öyle mi? O zaman şuna başla. Aa! Kesin ölme. Kesin ölme de benim korumam çok güçlüdür. Emin misin? Koruma, ses ver de görsün. Evet, dinliyoruz. Nasıl? Bunu da şimdi halledip... Ah! Sıra sende. Bakalım. Korumanların bile, bile kadar dayanabilecek mi? Karabaş, beni hafife alıyorsun. Nasıl lan? Devrileceksin. Lan nasıl? Ben çok güçlüyüm. Hayır. Nasıl oluyor? Bir de ben ısırayım mı? İşte şimdi yandım. Yandın ya, yandın. Aa! Kalk lan. Daha ölmedim biliyorum. Gel lan. Aa, yeter. Nasıl? Hala işlemiyor hala. Boynundan alırsam belki işler. Nasıl lan? Daha diğer bölümü seni yerden yere vuruyordu. O zaman da çok dayandıydın. Şaşırdıydım. Ama şu an hiç dayanamamam lazım. Çünkü çok güçlüyüm. Kas geliştirdim, tamam mı? Kas geliştirmem mi bir, bir işe yarayacak? Aa! Yeter lan, yeter. Aa! Bu kadardı. Kendilerini bir şey sandılar. Bir saniye bile sürmedi hepsini dövme.
Dövüşmek beni acıktırdı ya. Rakun. En sevdiğimden. Kaçma. Burada iki tane insan var. Hatta üç. Bizim evin etrafında asla bir insan dolaşamaz. Vuruyor mu lan sen bana? Har! Sen kimsin bana vuruyorsun? Har! Gel. Bir daha mı geleyim? O insan bu tarafta değil. Bizim eve hala gidenler var. Neyse, bunları ellemeyeceğim. Şimdi bunların icabına bakalım. İlk önce seni götüreceğim. Burada bırakıyorum. <coughs> Sıra sende. Kolay olacak seni taşıma. Seni de buraya bırakacağız. Sıra sende. Sıra da sende. Lan tilki. Şu an tilkiyle dövüşmem. Gel buraya tilki. Sana izimi kaybettireceğim ve gideceğim. Hadi görüşürüz.
Şimdi bunları buraya bıraktık. Garanti olsun diye bunu genelde bizim işçi yapardı ama ben de herhalde boğabilirim. O gerçek. Deşiyorduk karınlarını. Ben de şöyle boğarsam tamamdır. Bunu boğmayı unuttum. En çok buna uğraşacağım. Boğulsa da şöyle bir de ısırayım. Tamamdır. Abimin yeni verdiği eğitimi aldıktan sonra bana bulaşacak yok. Hem de hiç yok. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı. Abonelerimiz ücretsiz. Karabaş'ın hayatında bir bölümü daha geride bıraktık. Görüşürüz.